Ağam. Gelmiş geçmiş olsun ağam.
Eyvallah çavuş, sağ ol.
Neyse ki çabuk saldılar ağam. Vallahi gözümüz yollarda kaldı.
Belliydi üç günde salacakları da. Savcı bana kafayı taktı. O yüzden içeri tıktı. İki celsede ya beraat verirler ya da takipsizlik verirler.
Doğru söylüyorsun ağam.
Hem kolay mı koskoca çolak ağayı içeride tutmak? İşte böyle kuş gibi uçar çıkarım. <laughs> Çavuş, benim karnım çok aç ha.
Buyur ağam.
Midem kazınıyor. Hadi gidelim de güzel bir sofra kurduralım.
Ağam gidelim de yalnız bizim orayı boşalttılar. Hiç malzeme kalmadı.
Alırız be çavuş. Çukurova'da et mi kalmadı? Hem kasap Mehmet'i de alırız. Bize şöyle güzel bir kebap yapar. Hadi.
Tamam ağam.
Eyvallah.
Kaç para borcum?
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Hepsi kırk lira.
Kırk.
Kolay gelsin Ali.
Sağ olasın.
Üstü kalsın hocam.
Birader baksana bir. Vahap mıydı o?
Bilmiyorum ağam, yüzünü gözünü saklamış, anlamadım.
Kesin oydu. Bu sıcakta kim sanır Allah'ın delisi? Ağam, Vahap burada.
Hani nerede?
Ha şu kitap boşulu.
Şimdi elime düştün Vahap delisi. Çabuk atla arabaya, takip edelim.
Tamam.
Dikkatli ol. Ürkütmeyelim.
Tamam ağam.
Oo, afiyet olsun Vahap Efendi.
Çolak.
Ne işiniz var lan sizin burada? Nasıl buldunuz oğlum beni?
Bu sıcakta yüzünü gözünü böyle saracak tek deli sen varsın Vahap. Dikkat çekmek istemiyorsan böyle dolaşmayacaksın.
Aranan adam elini kolunu sallayarak fırına mı gider ağam? Bu deli olduğu için düşünemedi.
Lan, lan defolun gidin lan buradan, elimden bir kaza çıkacak ha.
Ya ne yaparsın? Üstüme tavuk mu atarsın? Ya da üstüme ölmüş sıçan mı fırlatırsın? Ne yaparsın lan? Bittin oğlum sen, bittin. Yene yiyorsan bitir. Musallat olmak ne demekmiş sana öğreteceğim.
Çolak bak.
Yok, hiç korkma. İşini bir anda bitirmeyeceğim. İçeride günden güne çürüdüğünü göreceğim. Adamı delirtmek ne demekmiş öğreteceğim sana.
Çolak. Bak yiğit ol, kendin çık karşıma.
Jandarma bu işe çok sevinecek. Ha Vahap? Adamlar ne de olsa tırım tırım seni arıyordu bunca zamandır. Senin icabına bakmak onların hakkı. Biz hak yemeyiz değil mi çavuş?
Tabii ağam tabii. Kul hakkı çok mühim. En iyisi jandarmaya haber vermek.
Vereceğim. Bizzat ben haber vereceğim. Önce kebabımızı yiyelim, karnımızı doyuralım, sonra gideriz komutana. Deriz ki komutanım böyle böyle.
Lan, lan oğlum defolun gidin lan. Hadi. Bak. Korkuyorum demiyor da jandarmayı araya katıyor ha?
Hiç boşuna uğraşma. Beni kışkırtamazsın. Hadi çavuş, gidelim etlerimizi alalım. Bu deli de özgürlüğünün son saatlerinin tadına varsın.
Tamam ağam, nasıl istersen.
Bana bak deli. Jandarma gelmeden çık biraz dolaş. Temiz hava al. Malum bir daha gün yüzü göremeyeceksin. <laughs>
Hadi lan! Hadi!
Rahmetli oğlumun yıllardır emek verdiği yere mühür vurdun ha. Az bekle Lütfiye Duman. Senin hesabını ayrı göreceğim.
Kıralım mı ağam?
Kırın tabii lan, kırın. Açın her yeri. Çocuklara da haber verin. Gelip başlasınlar çalışmaya. Ben başka falan tanımam. Cengiz, sen ortalığı temizle. Evet. Mehmet, sen de hemen kebaplara başla.
Tamam abi.
Şöyle güzel bir masa kurun bana.
Oh be! İnsanın kendi yeri gibisi yok.
Ağam, bu Vahap delisi kaçmaz değil mi?
Nereye kaçacak oğlum? Arabası yok, bir şey yok. Oradan ne kadar uzaklaşabilir ki?
Haklısın ağam, doğru söylüyorsun aslında.
Bu sefer hiçbir yere kaçamaz çavuş. Bu sefer iyice elime düştü. Artık kurtulamaz.